Bildiğiniz gibi az önceki yaptığımız bölümde bu evimiz o zaman arkadaşlar pek böyle ev yapmayacağız. Ondan ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? <clears throat> Hemen dedik evimizde oyun oynayacağız, şunları falan diyeceğiz. Şu an en büyük şuradaki mavili de benim. O parama bakın arkadaşlar, bir sürü param olmuş. Şimdi hemen böyle geçelim. Bütün şeylerimizi alalım. Şimdi arkadaşlar buradan karakterimizi yapalım hemen. Ve evet arkadaşlar buraya geldim, saldıracağım. Orada bir şeyler oluyor. Ne var orada? Oo, falan filan falan arkadaşlar. Herkesi öldürelim. Evet arkadaşlar, şimdi aşağı indim. Şuradaki kutuları falan toplamak istiyorum. Ve en büyüğünü aldı. Ben de alırım o zaman. Şöyle alalım arkadaşlar. Şu an tepenin kralı buymuş. Kim kralıymış acaba? Hemen bunu öldürelim. Evet arkadaşlar öldürdük. Şurada da Bozkurt'ta 33 21 95 tepenin kralıdır yazıyor. Nöbetçilik yapıyorum. Şeytan. Orada bir tane şeytan. Ay şeytan gördüm az önce. Şimdi hemen yukarı çıkalım arkadaşlar. Karakterimizi hemen yaptım şimdi. Yani biraz buraya gidelim. Arkadaşlar nereye gitti? Oh evet, çok güzeldi ya. Korumaya alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videom biraz az olsun diye tek evimi tanıtmak istiyorum. Ondan hemen girelim içeri. Şöyle alalım. Nereye basıyorduk? Bir şey yokmuş. Buraya giriyoruz. Buradan yeniden doğaya basmayın arkadaşlar kesinlikle. Burada para şeylerimiz var. Burada eşyalarımız var.
Burada da para veriyorlar bize. Şimdi üçüncü katımıza çıkalım. Burada da eşyalarımız. Burada da bize para verenlerden. Burada karakterimiz. Burada da can var. İyileşir HP yazıyordu. Bundan sonra arkadaşlar Brookhaven videoları bir sürü gelsin diyorsanız abone olun. Burada da şeylerimiz var. İksirler. Burada uçak şeyimiz var. Bazı yerlere atabiliyorum arkadaşlar. Burada güvenliğini koru var. Sakın güvenliği kapaya basmayın arkadaşlar. Bakın burada 1000 1000 veriyor bize. Ama biz aşağı atmıyoruz artık. Ve evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.